Kıymetli izleyenlerimiz, Ay Işığım Derneği olarak her yıl olduğu gibi bu yılda giyim mağazamızı açmış durumdayız. Tabii Ay Işığım Derneği sadece Ramazan ayında yetim ailelerin yanında olan bir dernek değil. Yıl on iki ay boyunca yetim ve öksüz ailelerimize yardım yapan bir kuruluş. Derneğimizin şu anda altı katlı merkez binasında bulunmaktayız. T V altmış üç ailesine de buradan teşekkür ederim. Fatma, o kapıyı açtın mı acaba? Çok yoğun olmaya başladı.
Ya Fatma